Şimdi sevgili oğlunuzun ismini Bülent Bey koymuş. Bir yadigardır. Materyal olarak size bir yadigar kaldı mı kendisinden hatıra?
Yani bir kere halen şu anda ben Sayın Ecevit'in nüfuzunu kullanıyorum.
Hı hı.
Gittiğim her yerde "Aa, sen Ecevit'in koruma müdürüydün değil mi?" diyorlar. Bir kere bu benim için çok bir onur kaynağı. Ayrıca çalışma ofisimde kullandığım masa, işte dolabım, oradaki her şey Sayın Ecevit'in kullandığı masa.
Öyle mi?
Kitapların hepsinin birer örneği bende var. Yani siyasete başladığından bitirdiği ana kadarki yazdığı her şey, her konuşmanın bir kopyası bende var. Kendi kullandığı şapkası, kravatı, gömlekleri bende var. Yine ofisimde göreceksiniz kullandığı ağızlık, kendi özel eşyaları var bende. Yani dediğiniz gibi oğlumun adını koydu. Ben o erkek olacağı belli olduğunda açıkçası öz Türkçe bir isim arıyorum.
Evet.
Yani bir ismi belirledik. Bir de Türkçe bir isim olsun istiyoruz. Biliyorsunuz günümüzde isimlerimiz ya Arapça ya böyle karışık, nereden Farsça, mesela benim adım Farsça.
Hı hı.
Ben de öz Türkçe bir isim olsun istedim oğlumun. Ve dedim ki efendim böyle böyle oğlum olacak biliyorsunuz. Biz dedim bir isim bulduk ama bir isim de sizin koymanızı istiyoruz dedim. Türkçe bir isim.
Hangi ismi siz koydunuz, hangi ismi o koydu?
Efe'yi biz koyduk.
Öyle mi?
Bülent Efe adı, oğlumun adı.
Hı hı.
Efe'yi biz koyduk. Ben de hani Sayın Ecevit'ten işte öz Türkçe bir isim talep ettim. Hanımefendinin olduğu işte o 4 pastası çaylarını içtiğimiz bir dönemde. Tamam Recai Bey biz bir düşünelim, sabah size söyleyelim dediler. Sabah gittiğimde hanımefendi beni bir kenara çekti. Dedi Recai Bey bir görüşebilir miyiz dedi. Tabii efendim dedim. Dedi biz Bülent'le konuştuk da dedi. Bülent koysanız olur mu dedi adını. Yani tabii ona hayır demek zaten mümkün değil efendim, ne demek dedim. Yani onur duyarım, ben böyle bir şey cesaret edemezdim dedim siz söylemeseydiniz. İşte o yüzden de oğlumuzun adını Bülent koyduk.
İsmiyle yaşasın.
En büyük yadigar o.
Ömrü uzun olsun.
İnşallah.